Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bugün sizlerle birlikte yine çok enteresan bir deney yapacağız arkadaşlar.
Ben Melih. Elektrikli deney.
Evet, bu seferki elektrikli bir deney, hatta bedava elektrik üreteceğiz diyelim.
Bedava tam değil ama neyse, hadi başlayalım.
Yani biraz böyle bir ufak masraf vardı. Arkadaşlar hemen malzemeleri sayıyorum. Bir buz kalıbı. Bunun 8 tane bölmesini biz sirkeyle doldurduk.
Evet, bu sefer sirkeyi ceza olarak değil bir deney malzemesi olarak kullandık.
Evet, ben de çok mutluyum.
Ben çok mutluyum yani. Bana uzak kalması iyi yani.
Sirke elma sirkesi arkadaşlar ama herhangi bir sirke de olabilir. Daha sonra bir çivi ve bir bakır teli böyle bağladık. Yani bir değil, bunlardan 8 tane şu şekilde hemen yakından da göstereyim size.
8'er tane.
Bakır teli çiviye sardık.
Bakır teli çivilere böyle geçirdik.
Evet, daha sonra bunların bakır teli, yani her bölmede bir bakır tel bir çivi olacak şekilde buraya dizdik, görüyorsunuz.
Ve bakır tel ve çivilerin birbirine değmemesi gerekiyor. Bu hatta şöyle bir şey yapalım.
Evet, birbirine değmemesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar zaten şu anda ben burada görüyorum bir etkileşim var, bir reaksiyon var.
Bir köpürdemeler var şu an, biz görüyoruz.
Evet, bir köpürüyor. Şimdi elimde bir tane de küçük bir led lamba var. Kırmızı bir led lamba var. Bu led lambayı buraya bıraktığımda
Bakalım yanıyor mu?
evet, şu anda yanıyor ama bir ışıkları kapatıp öyle deneyelim. Siz şu anda göremiyorsunuz bunu.
Evet, bu ışıkları kapatalım.
Evet, gördüğünüz gibi led lambayı bu sirkeye dokundurduğumda yalnız tellere değmiyor led lamba.
Sadece sirkeye değmesi gerekiyor.
Evet, sadece sirkeye değmesi gerekiyor.
İki ucu sirkeye değmesi gerekiyor.
Sirkeye değdirdiğimizde, şu anda sanırım ters yaptım. Evet, sirkeye değdirdiğimizde görüyorsunuz led lamba bir anda yanıyor.
Evet. Hatta bakalım bir tane daha koyalım. Belki bir tane daha iyi yakabilir. Deneyelim mi?
Evet, bakalım gücü yetiyor mu bu ürettiğimiz pilin? Şu anda bir pil ürettik biz. Evet, o da yanıyor gördüğünüz gibi. Yalnız birazcık diğerinin lümenini düşürdü. Evet, oldukça bence enteresan bir deney bu da.
Enteresan. Bayağı enteresan.
Evet, oldukça enteresan bir deney. Hatta şurada birazcık iz bile bıraktı bu buradaki reaksiyon. Bu led lambanın üzerinde küçük bir iz de var yani.
Hatta küçük bir gösterelim orada. Oradaki metal biraz sanki kalkmış gibi değil mi? Biraz böyle soyulmuş gibi hatta.
Evet, biraz oynamış, enteresan. Girdiği yerde bir reaksiyona uğramış yani.
Buradaki reaksiyondan dolayı.
Oldukça enteresan bir deney dediğim gibi.
Zaten bunu yani yaklaşık 1 saat 2 saat bıraktığın zaman çivilerin de rengi değişiyor. Çiviler resmen siyah, simsiyah oluyor.
Evet. Kararmaya başlıyor.
Biz bir denedik daha önce şeyde yapmadan önce simsiyah oldu bütün çiviler. Valla enteresan. Senin dediğin gibi de pil ürettik aslında. Bir şekilde enerji ürettik yani bundan.
Evet, bayağı pil ürettik yani, ilkel bir pil yaptık. Oldukça enteresan. Siz de bunu evde deneyebilirsiniz arkadaşlar.
O zaman hemen bir OHA puan verelim buradaki orta oha.
Orta oha.
Orta oha olsun.
Verelim diyor, bana sor kendim ver.
<laughs> Orta.
Oldu. Orta oha olsun arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak sivrisinek ısırıklarına karşı yapabileceğiniz şeyleri tam burada derledik. Çok güzel video oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.